Arkası yarın.
Kaçırılan Osmanlı ikinci Bölüm. Radyoya uyarlayan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Kayıt ve montaj Muhittin Sami Yaygıngöl. Program Yönetmeni Bahattin Apak. İstanbul'un fethinden bir asır öncesi, İkinci Osmanlı Sultanı Orhan Gazi dönemi. Hikayemiz, siyasi maksatlarla kaçırılan Orhan Gazi'nin oğlu Halil'in kurtarılması için iki Osmanlı neferinin verdikleri mücadeleyi konu etmektedir. Tam bir çöküş dönemi yaşayan Bizans'ta, imparatorun esrarengiz şekilde ortadan kaybolması halktan gizli tutulmaktadır. Yenilmezliğiyle ünlenmiş Aristo denilen cengaver de bu sıralarda ortadan kaybolmuştur. Aslında Bizans sarayında Aristo denilen kişi, Aydos Kalesi Fatihi Abdurrahman Gazi'nin oğlu Karaca Gazi'den başkası değildir. Sarayda kendisine sevdalanan imparatorun kızı Leonora'yı da alarak memleketine gelmiş ve evlenerek dünya evine girmiştir. Diğer yandan kıvrak zekası ve kurnazlığıyla meşhur albay Fedon, kendi işlediği cinayetleri sanki Osmanlı casusu olan Aristo tarafından işlendiği haberini yaymıştır. Bu haber ana kraliçeye de bildirilir.
Kimdir bunlar?
Biri Fedon, diğeri ben, öbür iki kişi de siz ve Bizans Patriği.
Bizans patriğine haber verdiniz demek.
Mecburdum imparatoriçem. Çünkü cesetleri on gün bulundukları yerde bırakamazdım. Patrik Efendi onları alıp Ayasofya'nın soğuk mahzenlerine koydurdu. Oğlunuz Ioannes geldiği zaman gerçekleri halka duyuracağız.
Peki imparatorun yokluğunu nasıl izah edeceğiz?
Onun tebdili kıyafetle teftişe çıktığını söyleriz. Hı hı. Siz de yardım ederseniz hiç kimse bu yokluktan şüphe etmez.
Size minnettarım general. Bakıyorum da her türlü tedbiri almışsınız. Tebrik ederim sizi.
Burada çiftlikte sıkılmıyorsun değil mi Hatice?
Tam aksine son derece mutluyum. Bir defa hak din olan İslamiyet'le şereflendim. Hiçbir şeyim olmasa tek başına bu yeter de artar bana. Ama kaldı ki yanımda çok sevdiğim biricik beyim var. Sen varsın.
Senin gibi bir hatun ihsan ettiği için Allah'ıma sonsuz hamd ederim.
Ah, kalkayım. Abdestim varken namazımı eda edeyim.
Elhamdülillah. Nasıl, namazın şartlarını tam olarak öğrenebildin mi?
Öğrendim sayılır. Ama yaşlı genç herkes bana bir şeyler öğretmek için can atıyor. Ben de bundan sonsuz mutluluk duyuyorum.
Ben de tam aksine sıkıldığını sanıyordum.
Neden sıkılayım ki? Herkes benim dünya ahiret iyiliğim için çalışıyor. Bunun için ben de son derece mutlu oluyorum.
Seni çok seviyordum ama şimdi daha da çok seviyorum Hatice.
Ben de öyle kocacığım. Her geçen gün sana olan sevgim bir kat daha artıyor.
Fedon!
Buyurun generalim.
General Ragas'ın çok zengin olduğunu biliyoruz. Serveti hakkında bir bilgin var mı acaba?
Tam olarak bilmiyorum ama çok zengin olduğunu biliyorum.
Ne kadar altını vardır sence?
Bilemiyorum ama yüz bin altın olduğunu tahmin ediyorum.
Peki bu altınları nerede sakladığını biliyor musun?
Hayır ama General Ragas parasını çalıştırmasını bilen birisiydi. Onun için de altınlarını Yahudi sarraflara vermiş olabilir.
Peki bu sarrafların kim olduğunu ve onlarda ne kadar altını olduğunu biliyor musun? Bu altınların Bizans için çok büyük önemi var. Yeni imparator tahta oturunca hazineyi boş bulmamalı.
Haklısınız efendim. Veliaht Ioannes ne zaman tahta çıkacak?
Yüzbaşı Andrei'yi görevlendirdim getirmesi için. Sanırım bugün yarın kendine ulaşabilir.
Gecenin bu vakti beni uyandıracak kadar önemli olan ne haber getirdin binbaşı?
Bir mektup prensim.
Hmm.
Bizans'tan gönderdiler. Saat kaç olursa olsun size vermem emredildi.
Hmm. Bu kadar önemli olan neymiş? Ver bakalım ne yazıyormuş öğrenelim.
Buyurun efendim.
Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet. Aman Allah'ım! Binbaşı, bu mektupta neler yazıldığını biliyor musun?
Hayır efendim. General Febüs içinde yazılı olanların devlet sırrı olduğunu söylemişti.
Doğru söylemiş. Beni burada bekle. Hemen üzerimi tebdili kıyafetle değiştireceğim ve yola çıkacağız.
Bizi bu kıyafet içinde kimse tanımaz.
Evet prensim. Bizi hayvan alıp satan tüccar sanmaları yolculuğumuzu daha da kolaylaştırdı.
Bizans'a kaç günde varırız?
Araba ve atlar dayanıklıysa, yolda da herhangi bir aksilikle karşılaşmazsak üç günde varırız sanırım.
Hı hı. Buraya gelirken Bizans'ta olağanüstü bir durum gördün mü?
Hayır prensim.
Hmm. Görevine bağlı bir asker olduğunu görüyorum. Umarım bana da bağlısındır.
Siz bizim genç subayların ümidisiniz efendim.
Teşekkür ederim. Ama sözlerinizden imparator babamdan hoşlanmadığınız gibi bir mana çıkıyor, doğru mu?
Aslında hoşlanmadığımız babanız değil de onun başkumandanı General Ragas'tır. Babanız o generalin öylesine etkisinde kaldı ki kız kardeşiniz Leonora'yı da General Ragas'a altın karşılığı sattı. Bu olaylar hem biz genç subayları hem de Bizans halkını derinden üzüyor efendim.
Haklısınız binbaşı. Babamın idare şeklinden ben de hoşnut kalmadım. Bunu ona söylediğim için de kızıp beni buralara kadar sürdü. Kız kardeşimin kayıp olduğunu duymuştum. Ondan bir haber alabildin mi?
Hayır efendim. Bildiğim sadece kız kardeşinizin gerdek gecesi ortalıktan kaybolduğu. General Ragas onu her tarafta arattı ama bulduramadı.
Zavallı Leonora. Her neredeyse General Ragas'ın yanında olmaktan iyidir sanırım. Ragas babamdan bile daha yaşlı bir adamdır.
Siz Bizans'ta olmadığınız için bilmiyorsunuz efendim. Onlar evlendikleri gün bütün Bizans mateme gömülmüştü.
Sözlerinden babamın Bizans'ta sevilmediğini anlıyorum, doğru mu?
Böyle bir şey söylemedim efendim.
Peki babam General Febüs'ü neden iş başına getirdi, bunu biliyor musun?
Bazı kimseler General Ragas'ın Haşmetli İmparatoru devirerek onun yerine geçmek için komplo hazırladığını söylüyorlardı. Bu rivayetlerin bir dayanağı olmalı ki İmparator Hazretleri General Ragas'la bütün bağlarını koparıp General Febüs'ü yanına çağırdı.
Şimdi beni iyi dinle Andre. Sana mektuptaki sırrı açıklamakta bir sakınca görmüyorum. Babam şu anda hayatta değil. Senin getirdiğin mektupta yazıyor.
Sahi mi söylüyorsunuz prensim?
Evet. General Febüs beni Bizans'a tahta çıkarmak için çağırmış bulunuyor.
Madem öyle, yaşasın genç imparatorumuz.
Teşekkür ederim binbaşı Andre.
Hoş geldiniz saygıdeğer prensim.
Bu hizmetinizi hiçbir zaman unutmayacağım General Febüs. Babamın ölümüyle ortaya çıkabilecek boşlukta Bizans tahtına oturma imkanınız varken bu göreve beni çağırmanız beni çok duygulandırdı.
Tahta çıkmak, taç giymek sizin hakkınızdır efendimiz.
Teşekkür ederim General.
Söyler misiniz babam ne şekilde öldü?
Babanızın bir Osmanlı casusu tarafından katledildiği söyleniyor.
Hmm. Demek işi bu kadar ileri götürdüler ha? Peki kim olduğu belli mi?
Evet. Onu Aristo adıyla cengaver, kahraman bir subay olarak tanımıştık. Hakikatte Osmanlı komutanlarından Aydos Kalesi'ni fetheden Abdurrahman Gazi'nin oğlu Karaca Gazi namında biriymiş. Bizans'a gelmiş, saraya bile girmeyi becermiş biri. Benim bile güvenimi kazanmıştı.
Peki yakalayamadınız mı?
Hayır. Feci cinayeti işledikten sonra kız kardeşiniz Prenses Leonora ile birlikte Bizans'tan kaçıp gitmiş. Şu anda Osmanlı toprakları içindeki Eskişehir'de olduğu söyleniyor.
Peki General Ragas'ı da aynı Osmanlı casusu mu öldürmüş?
Evet, öyle sanıyoruz.
Ragas'ı öldürmüş olması umurumda bile değil. Ancak babamı öldürdüğü ve kız kardeşimi kaçırdığı için bunun intikamını almalıyız.
Elbette biz de öyle düşünüyoruz. Ancak buna ne zaman ne de zemin şu an için müsait değil. Biliyorsunuz Osmanlılar devletimizin dört bir yanını kuşatma altına almaya çalışıyor. Büyük ölçüde bunda da başarılı oldular. Şu anda Patrik yan odada sizi bekliyor. Cenaze töreni ve sizin taç giyme işlerinizi onunla konuşmanız gerekiyor.
Tamam, ben hazırım general.
Albay Fedon'u da unutmamak gerek efendim.
O General Ragas'ın adamı değil miydi? O sefil adamı neden el üstünde tutmak gerekiyor?
Haklısınız. Fedon yılan gibi sinsi, tilki gibi kurnaz biridir efendimiz. Ama şimdi bize hizmet ediyor. Onun her yerde gözü ve kulağı vardır. Venedik valisine de casusluk ettiği söyleniyor. Öyle birini istediğimiz her işte kullanabiliriz. Mesela General Ragas'ın yüz bin altınını bulma konusunda ona ihtiyacımız var.
Ne demek istediğini anladım general. Pekala, Fedon'a da iltifatta bulunuruz.
İones, Bizans İmparatoru olduktan sonra Orhan Gazi ile yeni bir anlaşma yaptı. Buna göre Şile ve Üsküdar, Osmanlı akıncılarının baskısından emin kalmak şartıyla bu şehirlerin doğusunda kalan yerler Osmanlılara bırakılmıştı. Diğer taraftan Müslüman olarak Hatice adını alan ve Karaca Gazi ile evlenen Leonora, Karaca Gazi ile mutlu bir hayat yaşıyordu. Orhan Gazi, oğlu Halil'i hem tatilini yapması hem de eğitim alması için Karaca Gazi'nin yanına göndermişti.
Hatice, neredesin?
Ahırdayım Karaca Gazi. Sarı kızı sağıyordum. Şimdi bitti. Hemen geliyorum. Maşallah, sarı kızdan yine bir kova süt çıktı.
Bakıyorum da kısa zamanda tam bizim gibi olup çıktın.
<laughs> Her şeyi severek, isteyerek yapıyorum yiğidim.
Eskiyi özlediğin oluyor mu hiç?
Ben her şeyden önce bir Osmanlı kadınıyım Yiğit Efendim. Bir Osmanlı kadını asla Bizanslı olmayı özlemez.
Hmm, biliyorum Hatice. Maksadım sadece latife yapmaktı.
Ah, Latife de yapsan gerçek şu ki Bizans'ta vefa sevgi yoktur. Sadece menfaat vardır. En önemlisi de Allahü Teala'ya şirk koşarlar. Bu sebeple Allah'ıma hep şükrediyorum ve asla eski hayatımı özlemiyorum.
Gazi amca, beni ne zaman ata bindireceksin?
Yavaş Halil, düşüp bir yerini inciteceksin oğlum.
<laughs> Hele biraz daha büyü de o zaman bindiririm Halil. Daha dört yaşındasın.
Peki bana ne zaman kılıç vereceksin?
Kılıç mı? <laughs> Şuna da bakın hele. Bu yaşta savaşçılığa özeniyor. Duydun mu teyzesi?
Ee, soylu soyuna çeker diye boşuna dememişler. Sen baban Abdurrahman Gazi'ye çektiğin gibi Halil de sultanımız bey babası Orhan Gazi'ye çekmiş tabii. <laughs>
General Febüs sizi görmemi söyledi Haşmetli İmparatorum. Emrinizdeyim efendim.
İmparator olduğumdan bu yana epey bir zaman geçti Fedon. Osmanlıların başında bulunan Orhan Gazi bize göz açtırmıyor. Dört bir yandan Bizans'ı abluka altında tutmak istiyor. Öyle anlaşılıyor ki askeri güçle onlara hiçbir şey yapamayacağız.
Maalesef imparatorum. Daha yeni Gelibolu'yu da kaybettik. Tekirdağ'a kadar olan topraklar Osmanlıların eline geçti. Orhan Gazi'ye Matmazel Theodora'yı vermemiz bile onun Bizans üzerindeki emellerini durdurmaya yetmedi.
Ama bundan sonra Orhan denen o gözü dönmüşe ne yapacağımı gayet iyi biliyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz imparatorum?
Orhan Gazi'nin en yakın komutanlarından birini kaçırmak ve onu koz olarak kullanmak istiyorum.
Kim bu komutan?
Kim olacak? Bizim Aydos Kalesi'ni tek başına elimizden alan Abdurrahman Gazi'nin oğlu Karaca Gazi.
Şey, çok parlak bir fikir imparatorum. Ama nasıl olacak bu iş?
Nasıl olacağını sen düşüneceksin Fedon. Aynı zamanda öyle bir şey yapmalıyız ki öldürülen imparator babamın öcünü de almış olalım.
Prenses Leonora'yı kaçırmanın ve kendine karı yapmanın da cezasını çeksin. Senin anlayacağın bir taşla üç kuş vuracağız böylelikle.
Ee, şey, bunun için sizin parlak zekanıza yansıyan bir planınız var mı Haşmetli İmparatorum?
Evet var. Bazen bir kişi bir ordudan çok daha büyük işler yapabilir. Planlı, sessiz ve sinsice.
Ee, peki kim yapacak bu işi?
Sen yapacaksın Fedon.
Ee,
Bu işi senden başkası başaramaz.
Ben mi?
Hı hı.
Hakkımda göstermiş olduğunuz bu güvene çok teşekkür ederim Haşmetlim. Ancak ben emrettiğiniz bu görevi yapamamaktan korkarım.
Kendine haksızlık etme Fedon. Koskoca Bizans'ta senden daha zeki, daha kurnaz biri olmadığına adım gibi eminim.
Kaçırılan Osmanlı adlı oyunun ikinci bölümünü dinlediniz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere, hoşçakalınız.